Ozan, sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yo, gayet ciddiyim. O kadar para niye orada boş yere yatsın ki dedim. Bir arkadaşım da bir aracı kuruluşta çalışıyor. O dedi. Seul'deki fonların getirisinin yani gayet iyi oldu.
Sen manyak mısın? Oltan'a ne diyeceğim ben? Senin paranın üzerinden para mı kazanıyor Ozan diyeceğim.
Faizin yarısını adama vereceğiz zaten. Durduk yere elli bin dolar kazanacak. Fena mı?
Ulan adam paranın profesörü olmuş. Onun aklına gelmiyor mu Kore'deki herhangi bir fona para yatırmak? Senin aklına mı geldi? Delireceğim ya, delireceğim. Tam bunu anlamıyorum. Bozacaksın. Hemen parayı hesaba yatırıyorsun. Yarın da ilk iş parayı çekip...
Mümkün değil.
Neden?
Süre dolmadan para geri alınamıyor da ondan.
Ne?
Ya ne var? Oltan Kaşifoğlu zengin değil mi ya? İki hafta beklesin ne olacak?
Oğlum kime sordun da adamın parasını fona yatırdın?
Sen o kadınla aşk denizine yelken açarken kime sordun? He?
Bak konuşmana dikkat et. Zaten sinirim tepemde.
O kadına ev açarken kime sordun? Ya sen o kadından çocuk yaparken kime sordun?
Ozan sus!
Anneme, oyluma, bana, bütün ailene ihanet ederken kime sordun? Beş yıldır ya. Sen beş yıldır aptal yerine koydun bizi.
Konuşmalarına dikkat et, elimden bir kaza çıkacak.
Ölüyor muydun baba? Sen o kadar mı azmıştın da oğlun yaşında bir fingirdeşmek için bir...
Benimle böyle konuşamazsın.
Bana vurdun. O kadın için bana vurdun.
Ozan, Ozan lütfen.
Bana vurdun. Bana vuramazsın.
Lütfen. Lütfen Ozan.
Bana vuramazsın.
Ozan lütfen.
Bana vuramazsın.
Lütfen.
Bana vuramazsın.
Ozan.
Bana vuramazsın.
Ozan oğlum Ozan lütfen.
Dokunma, dokunma. Dokunma.
Lütfen oğlum.
Dokunma bana.
Lütfen. Lütfen.
Dokunma! Dokunma.